Şimdi havaalanından aracımıza bindik. Belgrad merkeze doğru gidiyoruz. Yaklaşık 20 dakikalık bir yolumuz var. Sağ olsun bizi Belgrad'da Dinçer karşıladı. Merhaba Dinçer.
Merhabalar, hoş geldiniz Sırbistan'a.
Çok bekletmedik umarım seni. Hoş bulduk.
Yok, uçak erken geldi zaten. Hoş geldiniz.
Şimdi Belgrad gezimizde bize mihmandarlığı sen yapacaksın.
Aynen, havalimanından merkeze yaklaşık bir 20 kilometre yolumuz var.
Evet.
Kısaca bir panoramik tur yapacağız. Gezilecek yerleri göreceğiz araçta. Daha sonra da Kale Meydan, Knez Mihailova Caddesi gezeceğiz. Sonra da otele geçeriz, dinlenirsiniz. Akşam da güzel bir yemeğimiz var.
İlk günde evet. İlk günde aslında böyle merkezde güzel bir gezinti yapacağız. Bir şehrin ruhunu anlamak, insanları izlemek, nasıl bir hayat var onu gözlemleyeceğiz.
Aynen.
Bu arada o kadar çok mesaj geldi ki bana, herkes işte gösteriler var, işte dikkat edin vesaire gibi sordular, söylediler ama ben baktım hani en büyük, sen az önce dedin.
Doğru, Sırbistan tarihinin en büyük protestosu oldu cumartesi günü. 850 bin kişi Belgrad, Slavya denilen bir meydanda toplandılar. Ama Türkiye'deki olayla bitmedi yani. Herkes 15 kişi ölmüştü.
Evet,
Onun anısına 15 dakika bir sessizce bir protesto yaptılar. O protestodan sonra da herkes evine dağıldı.
evet, bir medeni bir şekilde dağıldı herkes evlerine.
Herhangi bir olay çıkmadı yani burada. Aynen.
3-3,5 ay önce bir tren istasyonunda garın çatısı yıkılıyor ve 15 kişi vefat ediyor ve çok sayıda yaralı var.
Aynen. Garın çatısı düşüyor. 15 kişi vefat ediyor.
Buna tepki olarak böyle bir şey yapıyorlar.
Aynen. Buna tepki olarak başladı.
Evet. Bir de bu yol boyunca da Makedonya bayrakları gördüm hep burada. O da ne demiştin?
Dün Makedonya Üsküp'te bir tane gece kulübünde yangın çıkıyor. Kutlamalar sırasında o konfetilerin tavana yakmasıyla başlamış.
O
Haberlerde öyle yazdı. 59 kişi vefat ediyor. Çıkamıyorlar kulüpten. Yaklaşık 100 kişi de yaralı var. Ağır yaralı.
59 kişi yanarak ölüyor.
Aynen.
Vay be. Enteresan ya.
Bu arada Belgrad'a giriyoruz.
Teşekkür ederim. Belgrad'a giriyoruz şimdi.
Aynen. Burası Belgrad'ın batı kapısı dedikleri yerdir. Zepter diye bir bina. Burası Yeni Belgrad diye geçiyor.
Yeni Belgrad.
Aynen. Buradan merkeze biraz yolumuz var. Zemun bölgesi Tuna Nehri kenarındadır.
Evet. Zemun bölgesi çok popüler gençler arasında. Daha çok eğlence sektörünün restoranlar,
Restoranları aslında meşhur, deniz ürünleri olan restoranlar var. Karadağ'dan günlük uçakla taze deniz ürünleri geliyor.
deniz mahsulleri geliyor.
Böyle Ege kasabası gibi bir yer düşünün yani. Birlikte gideriz. O zaman da çekersiniz. Fiyatları uygun, çok güzel, sakin. Bundan 100 yıl önce zaten Zemun kendi başına bir şehirmiş. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Belgrad'a katılıyor.
Hmm. Evet, parkları bahçeleriyle de meşhur bir yer.
Çok güzel parkları var.
Evet.
Bu arada sağ tarafta Yugoslavya'dan kalma komünist düzenin binalarını görüyorsunuz. Bunlara televizyon binası diyorlar aynen.
Komünist düzen binaları. Evet.
Evler çok küçük, 30-35 metrekare. Bir odası var. Salon ve mutfak bir.
Bunların yapılış amacı da şudur. Yani evleri büyük yapmayalım, Sırplar evde oturmaya alışmasın, tembelleşmesinler, dışarı çıksınlar.
Evet.
O amaçla evler çok küçük böyle. Bizim stüdyo daire dediğimiz şekilde.
1+0.
Aynen.
Evet. Trafik düzeni böyle çok oturmuş gibi değil sanki.
Bu arada değil.
Böyle herkes bir yerden tren de giriyor. Arabalar da giriyor.
Bu arada toplu taşıma bedava şu an Belgrad'da.
Neden?
Bu o Novi Sad şehrinde ölenlerden dolayı protesto başladı.
Evet.
Biraz da insanların sinirini şey yapmak için bedava yaptılar yani.
Şu anda ulaşım ücretsiz arkadaşlar. Eğer Sırbistan seyahatiniz varsa bu hafta şehir içi ulaşım ücretsiz.
Protesto var bu arada.
Çok fazla görmüştüm.
Devam.
Bakın şu anda burada da protesto var.
Aynen. Bu da
Hala devam ediyor. 850 bin kişi toplanmış dedin ya.
aynen cumartesi günü.
İnanılmaz bir rakam.
Bunu da her gün yapıyorlar. 15 kişi öldüğü için böyle büyük caddeleri 15 dakikalığına kapatıyorlar.
Evet. Kapatıyorlar. Sırbistan tarihinin en büyük halk gösterisi.
Bu arada sağda solda iki tane bina göreceksiniz.
Evet.
Yıkılmış. Onlar
Evet. Bu sağda solda da bir de bu tramvayın arkasında kaldı.
şurada, evet. Bir orada var, bir de burada var. Önünde pankart var. Burada her zaman nöbetçi bir polis asker bekler.
Evet.
1999 yılında Kosova olaylarından dolayı NATO burayı bombalıyor.
Evet.
Ve burayı da yapmıyorlar bilerek. Gelecek nesil öğrensin ne olduğunu diye.
Evet.
Milli Savunma Bakanlığı binalarıydı bunlar.
Evet. 1999 yılında Kosova olaylarında NATO tarafından bombalanan iki bina var karşılıklı.
99 yılında aynen Kosova olaylarından dolayı.
Dinçer'in söylediği gibi buraları tadilat yapmıyorlar, restore etmiyorlar. Savunma Bakanlığı'ymış oralar. Gelecek nesillere kendi kültürlerini kendi doğru bildikleri şekilde aktarıyorlar. Burası da Sırbistan Türkiye Konsolosluğu.
Vučić'in yani buranın
Bu traktörler ne böyle?
cumartesi günü büyük bir da Vučić'in yani buranın Cumhurbaşkanı'nın köylerden getirdiği insanlar karşılık versin diye. Ama düşünüldüğü gibi olmadı.
Nasıl yani?
Bir kaos yaratmak istiyordu. Bunu başaramadı.
Ya burada bayağı bizdeki böyle Gezi Parkı olayları gibi ciddi bir şey var ya.
Burası çünkü tabii burası meclis binası.
Bunlar hükümet yanlısı traktörler.
Aynen. Hükümet yanlısı bunları para karşılığı hani basından okuduğumu söylüyorum. Getirdiği insanlar kamyonlarla, tırlarla getirildi. Böyle traktörü sürerek aynen getirilmedi.
Yüzlerce traktör var ve burada duruyor.
Ve hepsini gördünüz şu an perişan halde. Burada kaldı bunlar.
Parçaladılar hepsini. Bu
Karşı bir atak oluşturacaktı ama o olmadı.
yani bayağı böyle iç savaş gibi bir şey mi bekleniyordu?
Koltuğu bırakmamak için aynen öyle bir şey planlamıştı ama olmadı.
Vay be. Burası ne binası?
Burası meclis binası. 1906 yılında yapılıyor.
Burası Sırbistan Meclis binası ve traktörleri görüyorsunuz arkadaşlar.
Aynen.
Yüzlerce traktör ama yine bu halk tarafından hepsinin lastikleri patlatılmış, parçalanmış.
Aynen.
Ve böyle kalmış burada.
Meclis binası burası, herhangi bir kutlama olduğunda, mesela milli takım başarısı gibi ya da bir protesto olduğunda asıl yer burası. Herkes burada toplanıyor.
Evet. Yani tam bir panoramik Belgrad turu oldu ya Dinçer. Ağzına sağlık. Yani ilk defa duyduğumuz bilgiler.
Teraziye Meydanı'na geliyoruz.
Öğreniyoruz. Teraziye Meydanı.
Buralar artık merkez. Teraziye ismi Osmanlı'dan kalma gene. Bunun gibi birçok yeri söyleyeceğim ben Teraziye diye. Şurası Otel Moskova.
Evet.
Sırbistan ve Yugoslavya'nın en meşhur oteli.
Evet, gösteriler devam ediyor. Ama güvenlikle ilgili herhangi bir sorun yok. Güvenli. Sırbistan'a bir seyahatiniz varsa gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi otel eşyalarımızı bırakacağız. Mihailova Caddesi'ni turlayacağız. Buranın ikonik Yugoslavya ve Sırbistan'ın en meşhur tarihi oteli Otel Moskova'yı göreceğiz.
Evet.
Ve biraz daha yürüyerek sokakları, caddeleri keşfedeceğiz.
Şöyle yapalım. Buraları zaten yürüyeceğiz.
Otel Moskova'nın önünde göstericiler. Çoğu öğrenci.
Aynen öyle.
Okula da gitmiyorlar.